Güzel Hayat, zengin içeriği ve alanında uzman konuklarıyla bu haftada dop dolu.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Doktor Sinan İbiş, Güzel Hayat'ta bu kez romatizmal hastalıklara her yönüyle bakıyor, konusunda uzman isimlerden romatizmanın sebep olduğu durumlara ve hastalığın etkili tedavisi için önemli ipuçları alıyor. Bu haftanın konukları Profesör Doktor Süleyman Özbek, Profesör Doktor Mehmet Soy, Doçent Doktor Lütfi Akyol ve Doçent Doktor Derya Soy Buğdaycı. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat yeni bölümüyle Cumartesi sizlerle.